Artık şu salonlar açılsın da oynayalım be. Artık şu salonlar açılsın da yemin ederim salona gitmek isterim. Spor yapmak isterim ya. Gerçekten sıkıldım. Evde yedi günlük vücut değişim videosu tabii ki önümüzdeki zamanlarda gelecek. Günün ikinci videosuyla karşınızdayım. Hem thumbnail'da hem de başlıkta gördüğünüz gibi. Abi bu karakterciğin için oynamazsınız ya. Ya bu karakterciğin için oynamazsınız? Bak. Nick'i zaten şamp ya bu hesabı geç daha doğrusu. Hayırlı sahurlar, artık bu olay bitti, bunu değiştirip hayırlı bayramlar yapmamız lazım. Bayramın kutlu olsun Kopra Necdet falan diye girmemiz lazım ya da Salih abi diye. Her neyse abi hepinizin bayramını kutlar. Bu şampiyonu sizlere oynamayı şiddetle tavsiye ederim. Cidden bak hiçlikten challenger'a değil abi, bu sizi hiçlikten yani challenger'ın üstüne, Faker'ın olduğu yere, yani o denli yerlere getirebilecek bir şampiyondan bahsediyorum abi. Şimdiden günün ikinci videosuna hoş geldiniz. Beğeneceklerinizi tabii ki eksik etmeyi unutmayın. Bak üç milyon hop. Ananı avrat şuna bir vurmam lazımdı. Abi yani şu minyonun dodge yeteneği bana geçse. Abicim ne oluyor orada? Üçüncü Dünya Savaşı çıktı ya. Üçüncü Dünya Savaşı çıktı burada. Ne oldu kardeşim? Ne oldu kardeşim? Ne bu? Ne bu muhabbet? Tamam bir dakika. Sıkıntı yok kardeşim. Sıkıntı yok kardeşim. Cezalandır kardeşim hemen bunu. Onu al. Aldın onu. Aldın onu. Pyke onu çektin. Pyke onu çektin. Lan Pyke. Çeksene oğlum. Tamam. Vurdum. Hop. Kendine iyi bak, sakın benim için üzülme Voli. Daha Voli yenilenmedi değil mi? Bu Voli'nin eski hali olması lazım. Aynen Voli'nin eski hali diye biliyorum. Bak bizim Pyke'cik şu an ne yapar? Harikalar diyarında abi. Pyke harikalar diyarında. Pyke onu çek keseyim kardeşim hemen. Pyke onu çek keseyim hemen. Hemen girdiğim ürünleri size göstereyim abi. Phase Rush ürününden girdik ve üzerimize bir tane de teleportçuk aldık. Ve gerçekten bu karakteri oynayan. Ya bak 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 iyi izle iyi izle bak. Hop. Tamam abi. Bir tane de kafasına vuralım, tamam. Baksana abi stun'ı var adamın, tamam mı? Tekleme özelliği var. Ya bir tuşa basıp tek atıyorsunuz kardeş. Ben Syndra'yı oynamaktan fazlasıyla zevk almamın nedeni şu. Çok fazla agresif oynayabiliyorum bu karakterle. Çünkü agresif oynasak bile, geriye düşsek bile bu şampiyon bir şekilde tek atıyor. E, kombocuğu düzgün yap bitsin anasını satayım. Hop! Sen gel bakalım buraya. Sen geldin madem geleceksin. Bir tane de şöyle vuralım. Hadi be kaçtı, tamam. Minyonların arasına duracak abi. LeBlanc'cık bizi bir tık dövebiliyor ama minyonların arasına duracak. Üzerimize atlasa bile zincir atamayacak abi. Anladın? Bu olay böyle. Bunun da raconu bu şekilde abi. Adam bir tane bile potu kalmamış. Bu adam ne ara bot almış ya? Oğlum ne oluyor? Bir base'de beleşe bot mu dağıtıyor bayram niyetine? Ne kardeş bu? Ne lan bu? O minyonları kule altı alma sen bir. Şöyle al şunu. Nereden çıktı buna bot? Benim niye base vermedi kardeş bana bunu? Ne için vermedi? Bu arada Instagram'cıkta bugün çok güzel ödülcükler dağıttık. Bayram açlıklar vermeye çalıştık. Elimden geldiği kadar bir şey yapmaya çalıştım. Ee, sizler adına, benim adıma değil bildiğiniz izleyiciler adına bir hikayem ki zaten kontrol ederseniz görebilirsiniz Instagram'ımı. İzleyiciler adına bir dakika abi, o zinciri yedik artık. Bir saniye, tamam yemedik.
Tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bak bak bak, iyi ki de agresifleşmedik abi. İyi ki de agresif oynamadık. Çünkü oynasaydık büyük ihtimalle Volicik bizi gelip orada bam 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 vuracaktı. Teleportçumuz var zaten, ondan yana kafamız rahat. Biz bu lane'i istediğimiz zaman itip istediğimiz zaman kaçabiliriz ki itebilirim aslında şu an. Şu an lane'i dondurmak falan istemiyorum abi. Şu, şu minyoncukları da alayım. Bir saniye hemen. Şöyle bir tane de şuna vuralım abi. Q'yu da şöyle atalım. Dediğim gibi bugün Instagram'da da abi hem arkadaşlıklarımda bayram harçlığı niteliğinde bir şeyler vermeye çalıştık. Hem de onun yanı sırasında abi şeycik yaptım. Ee, bir tane hayvanın, hatta bir hayvan derneğine sizler adına bir bağışta bulundum. Bunun için söylüyorum. Bu sizin adına yapılan bir şey. Haberiniz olsun diye söylüyorum. Benlik bir olay yok burada. Tamamıyla sizlerin beni desteklemesi karşılığında. Ya karşılığında diyorum ya. Sizler beni destekliyorsunuz sonuç olarak. Videoları izliyorsunuz, onu yapıyor, beğeni atarsınız, ne bileyim abone olursunuz. Ya beni desteklersiniz abi. Beni bunca zamandır da desteklemeye devam ediyorsunuz. Teleportu kullanmıyorum çünkü çok ileride koridor. Koşarak da gidebilirim. Ölürsem teleportla gelirik abi. Ondan dolayı ben de öyle bir dört yüz beş yüz T L'de öyle bir ekstra şey yaptım ve daha da bunu bayram boyunca elimden geldiği kadarıyla devam ettireceğim. Çünkü bu aralar evindesiniz ve evinizde olduğunuzdan dolayı da biliyorum yani e, sıkılıyorsunuzdur ama sevdiklerinizle beraberseniz gerçekten hiç dert etmeyin abi. Gerçekten bir sonraki hop bak aman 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 kenara kaçtı, tamam. Gene minyonların arasındayız abi. Sen şunu al bir daha. Hop çok güzel. Elektrik ver beni öyle de dövüyor abi. Ne oldu Voli? Voli ne oldu? Aslan parçası. Ha? Altı olursam yemin ederim o beynini alacağım üstünden. Bak bak. Hadi de kendine. Bak bak bak. Minyon almaya gelecek. Ananı. Sen nasıl tutturdun onu ya? Şu olması lazım abi. Bu değil ya. Bu değil abi, bu değil. Bunu daha sonra yönlendirdim. Bak aslında evet. Minyonun orada gerçi o standaydı diye şey klonu gitmedi. Abi klonun taktiğini söyleyeyim mi size bunun? Bak. Bu karakterin klon taktiğini hemen size söylüyorum abi. Karakter en son hangi... Sen lan bir dakika. Bir saniye abi. Lan bu topu niye alamıyorum da W'm yokmuş, tamam. Bir saniye abi. Tamam. Öldü. Öldü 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 öldü. <laughs> Kardeşim hiçbir şey yapmana gerek yok ki. Bak gördüğünüz gibi topları biriktirince abi. Doğuştan bende üç tane var zaten. Anladın? Bu şekilde çok rahat kesebiliyorum. Bu arada şey yapmamak istiyorum. Bana eğimi harcamayacağım. Peksimet'i tutacağım abi. Voley arkadan gelip bana bir tane vurabilir. Bu koridoru bir tık daha ittirmem lazım. Jax da taptan geliyor. İttirmeme gerek kalmadı. Yol. İttirebilirim. Halen daha ittirebilirim bu arada. İçiyoruz abi peksimet'i. Bu peksimet bize oyun sonu bir tık daha işimize yarayabilir de şu an hayvan gibi alabilirim buradan goldu. Anladınız? O yüzden hemen peksimet'i ittiriyoruz abi şunu. Şöyle de yapalım bir. Voley artık gelemez bana. Onun avradını geldi lan.
Abi Ignite var ya, o yüzden geri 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 step back bro, step back. Bunu bilen. Nerede durman gerekir, gerektiğini bileceksin kardeş. Abi oynayın. Ne gerek var gidesiniz de oynayasınız Zeratçık Meratçık falan filan. Alın abi Syndra'yı, normal oyunda trainleyin, gidin adamların ağzına bam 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 vurun be. Gerçekten çok güçlü be. Mesela fark ettiyseniz sürekli bir şekilde Phase Rush almaya başladık abi. Neden bunu yapmaya başladık sizce? Çünkü Phase Rush şunu da çok güçlü. Yani elektrik belli bu adamı öyle de döver. Sihirli yıldıza öyle de döver. Okey. Phase Rush senin late'de oynatıyor. Adama zaten iki tane büyü tutturup şu Phase Rush'ı üç tane spell tutturmak çok zor değil bu karakterde, anladın? Direkt hızlan fın nın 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 nın. Aralarından geri geç gitsin. Bak bir daha gösteriyorum. yüzde kırk beş C D R tabii ki önemli. Ne kadar hızlı ulticimiz, ne kadar hızlı büyücümüz gelirse bizim için o kadar önemli abi. Şey, bu önemli bir durumda. Şu minyonu alacak. Tamam mı? Hop şöyle bir şey yapıyoruz. Zinciri atabilir diye ben geriledim direkt. Abi onun W'su var. W'su. Neyse. Şöyle bir şey yaptık. Tamam tamam, Allah belanı vermesin. <laughs> Adam, adamın önüne geçti. Ya aslında orada LeBlanc'ın bir sıkıntısı vardı galiba, bilmiyorum. Belki de Sejuani çok daha doğru atmıştır. Neyse abi. Öldü bu arada. Öldü. Öldü öldü. Lan alsana şunu. Hayır hayır hayır. Beni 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 oraya at. Aynen aynen aynen. Teşekkür ederim. Gel abi. Oğlum bu adamı niye dövmedik biz ya? Abi benim R M nasıl yetişmedi ben onu da anlamadım gerçekten. Kaç ne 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 canım yok. Canım yok. Wow, what bro? Bana ha bana maviciyi vereceksin. Okey okey okey. Okey okey okey. Tamam abi. Öyle söylesene. Bana böyle söylesene ya. Tank. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Zincir at bana, zincir at. Tamam çok güzel. Baksana abi hızlanmaya. Voli ile Jax'ı arkamda kayıtlayabileceğim çok rahat. Al lan şunu. Öldü. Öldü mü? <laughs> Saçma abi. Saçma. Ben diyorum. Ben size boş boş söylemem abi. Bak çoğu YouTuber'ın da buna şeyi e, buna bu Syndra'ya karşı bir sevgisi var abi. Tamamıyla bundan dolayı. Çok güçlü. Yani girin abi profesyonel oyunculara falan da bakın. Gerçekten adamlar solo queue'da bu karakteri alıyorlar. Lucky Dudes yazmış. Ben zannettim LeBlanc yazdı bana da öyle bir dünya yoktu diyecektim. Gerçekten öyle bir dünya yoktu. Hemen şunu alalım. Bu arada bayramcınız nasıl geçiyor arkadaşlar? Umarım tatlı geçiyordur. Yani evde sıkılmıyorsunuzdur. Ben elimden geldiği kadar tabii ki videolar atmaya sizlere devam ediyorum abi. Yani sıkılırsanız da aç abi benim bir tane videocuğumu. Çok da böyle iyi olmasa bile bırak orada arkada takılsın, izlensin, bana en azından bir katkısı olsun. Öyle söyleyeyim. Ya yani geçecek abi. Bugünler de geçecek. Cidden bugünler de geçecek. Ben hemen şuradan, şurada şey var mı? Tamam çok güzel. Bunu da alabilir miyim? Ana.
Tamam, benim o tarafa değil bu tarafa doğru kaçmam lazım. Çünkü LeBlanc arkamdan geliyor. Hatta ben şöyle gidiyorum. LeBlanc buraya W R atabilir. Tamam. Bundan dolayı abi. Bundan dolayı ben base'ledim abi. Ben base'ledim. Canımı susadım. Ya ben istedim ki bin dokuz yüz goldçuk yapayım. Şu Luden'ciğimi alayım ama onlar bunu almamı istemedi abi. Yapacak bir şey yok. Hem botumu alıyorum hem de bunu alıyorum. Gerçi böyle daha worth olmuş olabilir. Aynen böyle daha worth olmuş olabilir. Mavi ward'cumuzu gene alalım. Bu arada e, görmek istediğiniz bu zamanlar görmek istediğiniz videoları bana söylesen sevinirim. Bayramdan sonra tekli videolara geçecek bilirsiniz. Artık yani e, ikili video ikili video gerçekten çok bedel ödedim ve e, işe yaradığımı düşünüyorum. Yani tekli videoları ne yapalım? Haftalık programı nasıl ayarlayalım? Bana bunları bir yoruma yazın abi. Ben de bileyim nasıl istediğinizi. Ben de ona göre ayarlayayım size neyin ne olduğunu. Bu arada Minion Wave'im şu an çok rahat itebiliyorum. Benim artık flash'ımın gelmesi lazım. İleri oynayamıyorum abi. Bana flash lazım artık. Voli benden çıkmıyor hiçbir türlü. Madem çıkmıyor ben şunu alıyorum abi hemen. Şöyle. Canımız çok gitmeden. Şunu da al. Baksana abi hiç canımız gitmiyor anasını satayım. Bizim adamın red'i alması lazım ama. Kardeşim sen nasıl ölmedin ya? Tamam. Yedim onlar. Nasıl phase rush? Anladın? Hızdan bav. Hızlandık ve bitirdik adamı. Adamı hızlandık ve bitirdik. Ben bu arada hiçbir koridora gitmiyorum. Voli'yi üzerime çekmeye çalışıyorum sürekli. Onlar takılsın abi. Ben agresif ölsem de ben böyle oynayacaktım bu arada. Yani sürekli paso ölsem de ben bu şekilde oynayacaktım. Bu arada kesinlikle bu E C'nizi lane iterken harcamamaya çalışın. Ben hızlı hızlı itmek için atıyorum. Yani Voli gelip bir yerden beni gerçekten bana sıkıntılı durumlar yaşatabilir abi. Bak Jax ikide bir gelecekmiş gibi oluyor. Ama gelmiyor. Okey. Ben biraz daha vuruyorum buraya. Şu kuleyi alırsam benim nasıl benim için worth olur. Aman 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 aman. Kaçacağım, bundan sonraki wave almayacağım bu arada. Almam da lazım aslında. Yo yo. Girmeyeceğim abi. Girsem mi ya? Dur ya. Yani beni gerçekten LeBlanc gelip kesebilir. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Base'leyelim abi. Yani LeBlanc, ben şu an LeBlanc'a bir tane kill vermem demek. Bitti demek. Yani elimizden bu saate kadar yaptığınız her şey boşa gider, çöpe gider. Kaçıralım şurada üç beş tane milyoncuk kaçıralım abi. Hızlı bir şekilde tekrar koridorcumuza gelecek zaten. Ben bir tane ne olur ne olmaz diye aslında üzerime Zhonya itemcinin parçacığını alacağım. Ne için diyeceksiniz? Çok öndeyim. Bir fight çıktığı zaman bakın karşısında çok geriye düştü. Yani herkes ölü, öldürüyor, ölüyor. Bot lane evet tabii kafa kafaya. Senna'da çok kill var. Ben şansa bala buradan bir Xayah'a, bir LeBlanc'a, bir Jax'a kill verirsem aman aman aman. Bu altı yüz elli oldu, ben şimdilik bunu harcadım yani anladın mı? Zhonya'yı bitireceğim değil. Sonradan bitiririm. Şimdilik bitirmiyorum. Morello almam lazım bu arada bu karşıya. Senacık var. İşte ne bileyim siz söyleyin şeycik var abi karşıda.
İşte Voli bircik var. Bunların can çalmasını. Bak Jackson bu idi. Can çalmasını engellememiz gerekiyor bunları. Ama ben böyle bir olay yaptım. Yani bak kenardan bir şeyler gelecek bana artık. Bunların canı sıkılmaya başladı. LeBlanc kenarda bir yerde. Gördük zaten o adamı. Bir yerden oynayacaklar abi üstümüze. Şuna düz vuruşla vuralım. Bu arada büyü atarken şeye basmayı unutmayın. Bir tane düz vuruş atın abi. Ben oraya girmem. Ben oraya girmem. Şimdi girerim. Sen onu al abi. Biz sana getirtmiyoruz kimseyi. Voli şurada bir yerde. Gel buraya. Tamam, diğer taraftan da Jax geliyor. Bir dakika abi. Tamam. Lan! Lan! <laughs> Kafasına top attım bu arada. Gerçekten kafasına tam kafacığını aldım üstünden. Abi Jax'ın hocamla gelmesi beni biraz ürküttü ya. Ben bu arada burada çok artistik yapıyorum. Kaçmam lazım şu an. Beni gelip LeBlanc bulmasın. Şunu da alayım ya. Şunu da alayım da bana en azından bir tık da olsa bir manacık versin. Buradan da şey alırız. Raid'leri alırız abi. Şu raid'leri de almak önemli. Farmda öne geçiyoruz. Hayvan gibi de oradan gold kasıyoruz kardeş. Ve tecrübe puanı da geliyor. Bak on bir level oldum abi. Şu ufakları kestim, on bir level oldum. Yani O P bir olay. Benim adam zaten bunu almıyor şu an. O yüzden ben direkt bunu pikliyorum abi. Anında al abi bunu. Teleportumla gelecek zaten. Mantıklı oldu. Yani şu an base atacak. Canımızı dolduracak. Teleporttan bak hemen bileğine gidecek. That's fucking all bro. Bu kadar basit abi. Bu şampiyon oynayın. Ciddi anlamda oynayın. Güçlü. Fizz'den daha güçlü. Benim şu ara gözümle gördüğüm Fizz'den daha güçlü abi. Teleportu kullanabileceğim çok pozisyon olmadığı için şu an ee, bir saniye. Efendim Çağrı abi. Abi olur sekiz otuz. Şu an ben LoL videosundayım. Hemen bitirip gelirim. Tamamdır abi. Okeydir, hadi görüşürüz, bay bay. Ya P U B G'ye video var. Ee, çok da güzel bir konuğumuz var abi P U B G'de. Ee, Ece Seçkin de çok güzel e, P U B G oynuyor. Ciddi anlamda çok güzel P U B G oynuyor. Onunla beraber bir P U B G'ye bir videomuz var. Onda Instagram cana gelecek. Bu arada onu da Instagram'da böyle bir bakıp kontrol edebilirsiniz. Büyük ihtimal birkaç güne kadar gelecek abi. Onun konuşması var. Saat sekiz buçukta video çekilecek. Ondan dolayı kusura bakmayın. Abicim bak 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 şurada abi. İleriyi göreceksin. Flash atıp bu adamı keserdiniz mesela. Gerek yok. Gerek yok. Adam zaten bire üç oynuyor abi. Arkadan adamlar gelecek, anladın? Belli bir şeyler atılıyor bana. Bana ne atıyorsunuz abi böyle ya? Gelsene de bir şey yok ki. Geç takım ne olur ne olmaz diye pingliyor beni diye düşünüyorum. Oğlum sen ne yapıyorsun? Kafayı yemiş. Allah beni yaksın, kafayı yemiş. Ve gram beyin olmadı be adamda. Bana için anladık ne için bu adam böyle gittiğini. Abi çok güçlüyüm. Zaten ben A D carry counter'cısıyım anasını satayım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Niçin böyle bir şey yaptı ki bu adam? Beni bir ananı...
Abicim şu adamı kesebilirim de. Yo yo yo, riske atmaya gerek yok abi. Keserim o adamı da. Gerek yok. LeBlanc çıkar, bir şeyler yapar. İleriyi düşünmeniz lazım. Bir tık daha ileriyi düşünmeniz lazım. Aynen kanka. Bak adam ne güzel bana maviyi de salıyor. Sen de git şurada öl lan. Lan öl. Teleportumuz duruyor zaten halen daha. Teleportumuzu kullanırız şimdi. Morello alacağım ya. Aman Morello diyorum. Şu, şu itemi bitireceğim abi. Tapta bir olay dönecek. Gidiyorum oraya. Geliyorum abi oraya. Öldü o, öldü o. Bak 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 burada abi adam. Onun flash'ı yok. Şu şu. Tamam, oydu gerçek olan. Güzel. Teleportu geldik, gene iki tane kill çıkardık abi. Bak. Olayı gördün değil mi? Teleport beni nasıl tutuyor şu an? Bu adam atlar mı aramıza? Benim Zhonya'm var. Ananı nasıl bana vurdun arkadan ya? Kurtardım kardeşim seni. O adamın flash'ı var mı? Arkaya gelecek, arkaya gelecek. Tamam. Sen artık çok kaşındın, öl. <gasps> Ayağını tuttuk. Bir dakika, ben yapacağım bir şeyler ya. Ya! Flash'ı atsaydım keşke. Ulan ne bileyim anasını satayım, Sena'nın da ultici. Sena'nın ulticiyi korudu kendini. Sena'nın orada verdiği hasar bitirdi diyecektim. Aa, Sena da vurmuş. Demek ki Shield'in aldığı ya da Shield sonradan geldi. Hatalı oynadım. Gerek var mıydı böyle bir artistliğe? Hiç gerek yoktu abi. Ama ben mesela bu Syndra'yla midde ikiye beş bile oynasam belli bir olaycığı var abi bu karakterin. Topçukları toplayacağım, düzgün bir şekilde kullanacağım ve fırlatacağım adamların kafasına. Bitti. İki tane ulti atma özelliği var. Ya topları altı stack yapıp atacaksınız ya da şöyle bir alanda fight yapıyorsanız ilk önce ultiyi arkasından direkt stun'ı vereceksiniz. Toplar yerde birikiyor. Stun direkt alansal olarak gidiyor ve hepsi hayvan gibi vuruyor abi. O yüzden bu önemli. Anladın? Bu, bu o dengeyi ayarlamanız çok önemli. Siz zaten o dengenin anasını ağlatırsınız. Yaparsınız çok rahat bir şekilde. Ama sadece bunu özellikle birkaç tra- e, training oyunda, birkaç böyle bir antrenman oyunda kardeş halledin. Oynayın. Syndra güzel karakter. Sylas güzel karakter abi. Fizz çok güzel karakter. Fizz'le Sylas counterlayabilen çok karakter ama mesela Syndra öyle değil. Defansif oynarsan yani counterlarına karşı her türlü win alırsın. Adamın ignite'ı vardı. Ben ona saygı duyarak oynadım ve adam bitirdim. Adamın beni belli bir yerde kesmesi lazım. Kesemedi. Onun sonu oldu abi. Çünkü ben ondan çok daha hızlı fitlendim. Syndra mı ben mi? Syndra bir adamı tekler ama LeBlanc bir adamı tekler abi. Kaf- akıl oyunları yapar. Ben daha fazlasını yaparım. Ben alanı oynarım. Yani üç kişiyi stunlarım, orada fight'ı kazandırırım, anladın? O adam üç kişiyi zincirleyemez. Bunlar önemli detaylar. Şimdi ben bunların iyisini çıkartacağım. Şuradan gidecekler büyük ihtimalle. Geçsinler. Bak. Topları biriktiriyorum.
O demeyecek kaşındı. Adamını madem kurtardı. Sen de şunu al abi. Şöyle bir şey yaptım. Tamam. Tamam şöyle bir tutmaya çalışıyorum. Tamam yedi ostanı. Daha fazla. Oğlum milyonları öleceğiz. Bir dakika kardeşim. <sighs> Sena benim fena bir e, fitlendiğimi düşünüyor. Yani çok fena seni fitlemişler diyor. Evet bu konuda haklı. Ama gerçekten şu Zhonya yok ya. Yok ben orada dengesizliğime gidiyorum abi. İkidir ben dengesizliğime gidiyorum. Bunlar ne yapar? İki tank tapı yardılar abi. Ölecekler ama. Yüksek ihtimalle ölecekler abi. Hasar çıkmayacak çünkü. Sadece tanklayabiliyorlar şu an. İkisi de hasar çıkartabilen karakterler değil. Özellikle Maokai, özellikle Sejuani. Bizimle oynamalar lazım. Harikalar diyarındalar. kırk beş saniye sonra Drake var. Herkes şu an şeyde bu arada. Oyunu zaten kazandık ama Jax kasarsa, Voli tanklarsa sıkıntı abi. Xayah Maya Senna bizi oynatmaz. Gidiyorum abi şu oyunu artık adam akıllı bir kafalarını yargılayalım ya. Ben çok fazla yakalandım. Yakalanmadım da. Syndra'cık beni e, aman Senna'cık beni fena yakaladı ya. Gerçekten. Bir dakika abi geldim. Aldınız o adamı zaten. Beni kesmek için zaten bin üç yüz altmış beş tane spell harcıyorlar abi. O da bir aslında takımın direkt orada kazandırması lazım fight'ları kendilerine, anladın? Bir dakika. Tamam. Gitti mi o? Çok güzel. Yeter yani, anladın? Yeter bro. Hadi aldın. Yetişir yani. O Senna'cık artık gitmesi lazım oradan. Bir dakika ben şurayı bir ittireyim. Bizimki Drake'i alıyor zaten. Kimse yaklaşamıyor oraya. Benim burada çok ittirmeme gerek yok. Ben burada mota doğru ilerleyeceğim. Çünkü bizim adam orada. Bana doğru gelme şansı var mı? Fuck man. O kötü oldu. Teleport atacak mı o? Bir saniye topu tutuyorum elimde. Ulan. Ulan. Gelebilir diye çıkıyorum abi geriye. Bir tık burada bizimkileri koruyacağım. Yok. Yetmiyor hasarım ona şu an. Yeter de. Bütün kaynağımı ona harcarsam sıkıntı olabilir bana. Tamam abi. Sejuani'yi bekleyelim. Bizim artistik yapmamıza çok gerek yok. Ben birisini yakaladığıma kafası kopar bu arada. Ward var abi orada.
Tamam, oraya stun için bıraktım onu. Çok güzel. Sejuani at şuraya ulti. Abicim niye atmadın ulti ya? Voleye değil ama. Bir dakika bir dakika. Şöyle bir şey yaptım abi. Şöyle bir şey yapıp şunu çıkarttım aradan. Tamam, şunu da aldık. Tamam, çok güzel. Tanklara girmek mantıksız abi. Tanklara girmek mantıksız. O Pyke biraz artistik yaptı. Çok içeriye girdi. Orada benim tanklara girmem mantıksız olacaktı. Yani ben o yüzden vurabilen karakterleri direkt aradan çıkartmak istedim. Yani bir tık daha arkada oldum. İleride oynasaydım Jax'lık üzerime atlayacaktı. Pozisyon almak her mid oyuncusunun yapması gereken O P olaylardan bir tanesi. Her zaman pozisyon almayı bileceksin. O gelip bize bir şey yapsa ya. Bir dakika. Bir şey yapacak mı diye merak ediyorum. Yok. Baron abi. Baron. Base. And Baron. Adamların maviciği var mı ona bakalım bir. Pyke satmasaydı bu arada kesinlikle e, Senacı'yı da almıştık. Pyke çok orada bir içeri giderim onu da keserim dedi ama öyle bir şey olmadı abi. Ben hemen öl be. Ben hemen base'imi atıyorum. iki K param oldu. Aslında birazcık daha gold. Aha. Gel abi sen. Bunu da alalım hemen. Tamam, şunu da kes. Şunu da at. Tamam abi, benim teleportum da var. Herhangi bir fight'ta ben teleportlara gelebilirim. Bak. I'm gonna uh, split push. You do Baron. I got T P. Şey diyoruz yani burada. Yani dağılın gidin Baron'a. Bende zaten teleport var. Ben zaten geleceğim. Okay. Wait. Let me show my uh, myself at bot side. Ben şu an kendimi botta göstereceğim. Bunlar diyecek ki aa, bu adam botta. Çoğu kişi farkına varıyor aslında. Diyor ki ha adamlar baron, ama bu dakikada yapabilecekleri çok bir şey olmuyor. Ya barona gitseler ben bottan yarayacağım. Anladın mı? Bizimkiler geri çekilecek. Bitti. Bak şimdi bana gelecekler abi. Bak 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 bak. İyi izle. Görüyorum. Tamam, bunu geç. Bana geliyorlar abi şu an. Şu an bana geliyorlar. Ben stun'ımı falan harcamıyorum. Bu arada. Bir yerde beni... Bak bitti, baron aldık. Çok easy bir şekilde baron aldık. Benim şu an ilerlemem lazım. Pyke da tapı ittirmiş manyak. Şu an taptalarmış Pyke orada diye. Beni fark etmediler galiba. Evet, Pyke'ı kovalıyorlar abi adamlar. Herhalde benden tek yiyebildiklerini düşündükleri için Pyke'ı kovalamaya tercih ettiler. Çok güzel. Tamam. Yaramadık ama şimdi yararız. Hiç sıkıntı yok. Beni sadece LeBlanc tutmaya çalışıyor burada. Onlar tapta fightlaşıyor. Dert değil. Bak şuna sadece ulti atsam ölür bu arada. Sadece ultiyi öldür abi. Sen gel ya buraya. Sen gel. Senden gıcık kaptım bro. İki ölümümde de senin parmak izin var ya. Vallahi.
Lan. Al lan şunu. Yes. Nice o. Gayet güzel bir oyun oldu. Bu karakteri artık oynamanızı istiyorum abi. Ciddi bir şekilde söylüyorum. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğeni, eğer toparlayayım. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olduktan sonra bütün zilcikleri açarak tüm bildirimleri her video yüklerinde anında bildirim olarak alabilirsiniz. Seviliyorsunuz abi. Sağlıcakla kalın. Evde kalmaya devam edin. Herkesin tekrardan bayramı mübarek olsun. Sevdiklerinizle beraber güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Ekrana zaten son videolar, sabahki yüklediğim video, işte abone olma butoncuğu, size önerilen videolar var. İsterseniz onları da geçip izleyebilirsiniz tabii ki. Seviliyorsunuz. Bay bay.